Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli kurabiyeler yapacağız. Ceviz kurabiyeler yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz misafirlerinize ikram edeceğiniz, dilerseniz e, hediye götürebileceğiniz çok lezzetli kurabiyeler. Haydi bismillah deyip yapımına geçelim.
Kurabiyemizin yapımına öncelikle yüz yirmi beş gram e, tereyağı veya margarini eriterek e, başlıyoruz. Şimdi ben bunu eritiyorum ve e, oda ısısına gelmesini sağlıyorum. Yağımızı erit-, erittik arkadaşlar. Şöyle e, ısısı da normal ısıya geldi. Gördüğünüz gibi eğer çok sıcak koyarsanız yumurtayı pişirebilir. Dikkat edin buna. buna. Şöyle yağımızı ilave ettikten sonra üzerine bir yumurtamızı ilave ediyoruz. Ardından bir buçuk yemek kaşığı sirkemiz, yani bir buçuk yemek kaşığı sirkeyi de ilave ediyoruz. Ve şöyle bir çay bardağına bir e, parmak eksik şekerim var. Şekerimi de ilave ediyorum. Ve hepsini öncelikle şöyle sıvıları bir karıştırıyorum arkadaşlar. Ardından diğer malzemelerimi ilave edeceğim ama sırasıyla. Şimdi karıştırdıktan sonra şöyle iki buçuk, yaklaşık iki iki buçuk su bardağı un ilavesi yapacağım ama kontrollü bir şekilde. Öncelikle şöyle bir buçuk iki su bardağını ilave ettikten sonra yine kontrol edip ona göre devam edeceğim. Yine arkadaşlar ununla beraber karıştırmak için bir yarım tatlı, yarım çay kaşığı, özür dilerim, yarım çay kaşığı tuzum var. Onu da ilave ediyorum. Yarım e, çay kaşığı da arkadaşlar karbonat veya kabartma tozu ilave edebilirsiniz. Ben burada şu an karbonatım olmadığı için kabartma tozu ilave ettim. Ve şöyle yavaş yavaş artık karıştırmaya başlıyorum. Şöyle hala hamurum toparlanmadı. Şöyle yavaş yavaş önce yarım su bardağı daha un ilavesi yapıyorum. Şu şekilde hamurumu toparlamaya çalışıyorum. Tam tamına iki buçuk klasik, yani iki yüz milimlik su bardaklarıyla un aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzu ne yapacağız? Ee, şu şekilde hazır hale getirdikten sonra makinamızın iç haznesine göre e, o büyüklükte küçük küçük, şu şekilde küçük küçük bezeler yapacağız. Şu şekilde benimki e, bir fındık kadar, bir fındıktan hatta bir tık şöyle birazcık büyük. O şekilde siz öncelikle e, makinenizin haznesini ölçelerek, ölçerek, deneyerek e, bezelerinizi oluşturabilirsiniz. Bu şekilde hazırlayıp makinenize koyarsanız daha kolaylık oluyor.
Şimdi bir taraftan yapayım, bir taraftan size göstereyim. Şu şekilde hemen. Makinemi arkadaşlar fişini taktım. Şu an ısınma, ısınıyor. E, ama dilerseniz ocaklarda yapılan ceviz kurabiyesi e, kalıpları da var. Dediğim gibi siz hangisinde yapmak isterseniz onda da yapabilirsiniz. Bunların böyle e, on ikilisi olanı var. Benimki şu an yirmi dörtlü. E, siz hangisinde yapmak isterseniz onda yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde kalıpların içine yuvarladığım, hazır hale getirdiğim e, hamurlarımı koyuyorum. Ve üst kapağını şöyle sıkıca kapatıp ağzını kapatıyorum. Yaklaşık üç dakika sonra e, kurabiyelerim pişmiş oluyor. Dediğim gibi yine de kontrollü pişirin. Çünkü kalıptan kalıba sürede değişebilir. Şimdi ben e, pişmesini bekliyorum. Hemen kontrol ediyoruz. Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Şimdi şu şekilde hemen kurabiyelerimizi arkadaşlar bütün hamuru e, şekillendirdik. Şu şekilde kenarda fazlalıkları oluyor. Hiç sıkıntı değil bu konuda. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir makas yardımıyla şöyle yavaş yavaş kenar kısımlarını alıyoruz ki daha düzgün, daha muntazam e, kurabiyelerimiz olsun. Efendim. Tamam çocuğum, biraz bekle. Şu şekilde arkadaşlar hazır hale getiriyoruz ve diziyoruz.
Evet arkadaşlar, kabuklarımızı hazır hale getirdik, kuru, kurabiyelerimizi. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Arkadaşlar ben burada kahvaltılık çikolata kullanacağım. Özellikle dolaba kaldırdım kahvaltılık çikolatamı biraz daha sertleşmesi için. Dilerseniz bir şanti torbası, dilerseniz yani sıkma torbası, dilerseniz benim gibi şu şekilde bir e, buzdolabı poşetinin içine şöyle arkadaşlar çikolatamızdan ilave etmemiz gerekiyor. Yaklaşık iki yemek kaşığı öncelikle koyalım. Cevizlerimizin içine sıkacağız arkadaşlar. E, dilerseniz ganaj da yapabilirsiniz. Ganaj tarifi yine kanalımda mevcut. Ganaj da yapabilirsiniz. Tamamen bunu size bırakıyorum. Ve uç kısmını hafiften şu şekilde birazcık gördüğünüz gibi koparttım. Şöyle biraz daha almak istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın çıkıyor. Şimdi arkadaşlar her kabuğun içine şu şekilde e, sıkacağız önce ve ardından şöyle iki cevizi birbiriyle birleştireceğiz. E, taşmamasına özen gösterin. Benimki şu an biraz taştı. Sonra ama yine de sıkıntı yok. Şöyle kenar kısmını alabilirim. Şu şekilde arkadaşlar. Evimde de şuna benzer e, bir numaralı şöyle muffin e, kalıpları vardı. Kağıt ince kalıplar. İçine bu şekilde koyuyorum ve servise hazır hale bu şekilde getiriyorum. Şimdi tekrar sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bu şekilde kalıbımızı sıktık. Çok taşırmayacağız. Bu şekilde birbiriyle zaten gelecek tarafları belli. Bakın şu tarafıyla şu tarafı belli. Birbiriyle şöyle buluşturuyoruz. Taşmamasına özen gösteriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar kağıt kalıplarımıza da yerleştirip servis tabağımızı bu şekilde alıyoruz. Dilerseniz e, bunları arkadaşlar e, çok yapıp mesela gezmeye giderken hediye olarak da götürebilirsiniz. Şöyle e, çok güzel paketlere, hediye paketlerini doldurup dizip e, çok güzel oluyor. Hem de çok da makbul bir hediye oluyor. Evde de yaptığınız için bence ekonomik oluyor. Şöyle birkaç tane sıralayıp daha sonra birleştireceğim.
Bütün kurabiyelerimi şekillendirdim. Gördüğünüz gibi çok tatlı kurabiyeler oldular. Tam böyle ceviz şeklinde. Lezzetli kurabiyeler oldular arkadaşlar. Dediğim gibi içine isterseniz çikolatayla, isterseniz e, ganajla doldurabilirsiniz. Bunu tamamen sizin tercihinize bırakıyorum. Dilerseniz fıstık ezmesi de e, koyabilirsiniz. Tamamen size bağlı. E, böylelikle arkadaşlar bir kurabiyemin, bir tarifimin, bir videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer kurabiye tariflerimi, diğer videolarıma da e, bakmak isterseniz yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Farklı tariflerde, farklı videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.